Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır arkadaşlar. Umarım her şey iyi gidiyordur. Bugün bir farklı bir açılım daha yapalım dedik. Bugünkü açılımımızda da şöyle diyelim. Bu hafta bizi neler bekliyor? Bu haftanın öngörüsü nedir? Bizi hangi enerjiler karşılayacak? Ne yapmamız lazım? Bu bir genel açılımdır arkadaşlar. Dediğim gibi üstünüze düşenleri alın. Düşmeyenleri dediğim gibi evrene iade edelim arkadaşlar. Kısa bir hatırlatmam olacak arkadaşlar. Kanalımda yeniyim. YouTube kanalımda da yeniyim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyor olacağım. Şimdi teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık diliyorum. Evet, bu haftaki öngörülerimiz ne olacak bakalım. Bu hafta uyumlanan arkadaşlarımız genel açılım olduğu için üstüne düşenleri alın arkadaşlar. Üstünüze düşmeyenleri de evrene iade edelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar <laughs> bugün bayağı çıktı yani. Bayağı gerginiz bazı arkadaşlar. Biraz gerginlik yaşamış olabilirler. Denge Kraliçesi ile bugünkü bu haftanın enerjisiyle Denge Kraliçesi açıyoruz arkadaşlar. Denge Kraliçesi bir beklediğiniz bir haber. Koltuğunuza oturup bir haberle alakalı, bir sonuçla alakalı, bu iş olsun, işte kariyer olsun, bir evrak işiniz olur. Dediğim gibi bir sınav olur, sınav sonucu olur, evladınızla alakalı olur, torununuzla alakalı dinle. Artık hangi <laughs> şekilde dinliyorsanız diyor ki bununla alakalı beklentilerinizle alakalı diyor. Bir vakitte de güzel bir haber ve bununla alakalı güzel bir kutlama. Yok işle alakalı düşünüyorsunuz arkadaşlar. İşle alakalı bu beklentiniz varsa diyor bu belli vakitlerde bu haber böyle aşkla dolu sevdiğiniz bir işiniz ya da beklediğiniz güzel bir haber varsa bununla alakalı belli vakitlerde güzel bir haber. Bir dileğiniz varmış. Bu dilek iki şeklinde size gelecek. Ama biraz sabırlı olmanız gereken bir süreçti olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çalışan arkadaşlarımız eğer bir kurumdan bir işte ortaklık işiniz varsa ya da böyle bir firmayla işte dediğim gibi bir fabrikayla bir firmayla konumlu bir yerden bir evrak işi ya da bir beklentiniz, bir maddi anlamda bir para beklentiniz varsa bununla alakalı da güzel bir adım, güzel bir haber belirli vakitlerde gelme durumu çok çok yüksek.
Burayla uyumlanan arkadaşlarımız ise dediğim gibi çevresinde mesela konumunuzda gözü olan, çevrenizde özellikle iş konumunda dikkat etmeniz gereken kişiliklere var arkadaşlar. Özellikle birinci derecede size yakın olan iş yerinde sizi böyle manipüle eden, sürekli böyle sen iyisin, sen bunu yaparsın diyen insana dikkat etsinler. Bu insanlar işte dediğim gibi sizi bazı durumlarla alakalı özellikle iş sahibi olan arkadaşlar, kurumda çalışan arkadaşlar bir evrağı yanlış bir şekilde size yanlış bir şekilde yönlendirip sizi zor durumda sokabilirler. Eğer ki yok ben o dediğim gibi konumlu çalışıyorum derseniz bu sizin işinizse diyor ki dikkat edin, bir para kaybınız olabilir. Dörtlü vadelerden beri bir düşündüğünüz bir iş varsa mesela bir adım atmak istiyorsanız diyor buna dikkatli bir şekilde adım atın. 4 hafta 4 ay içinde düşüncenizde bir yere yatırım yapmak vardır. Bir yerden dediğim gibi büyük bir para alıp da bir yere iş yeri açmaktır ya da bir yere yatırım yapmaktır. Bunu dikkatli bir şekilde arkadaşlar araştırmadan dediğim gibi yatırım yapın. Eğer ki birçok arkadaşımız araştırmadan yapılmadığı şeylerde bir para kayıpları olabilir. Sonra bir gerginlik yaşayabilirler. Ayrıca bu kartın ikinci özelliği bir para vardır. Bir miraslık işiniz vardır. Bir toplu para alacağınız vardır diyor. Bu konuyla alakalı diyor bir kayıp yaşayabilirsiniz diyor. Her şeyinizi ortamda anlatmayın. Gelirinizi, giderinizi, evinizi, barkınızı aldıysanız evinizi demeyin. Araba, mesela araba alacaksınız. Arabam bir miktar param var, araba alacağım demeyin bunu. Birçok arkadaşımız dediğim gibi bir kayıp, bir mal kaybı, bir para kaybı yaşama durumları çok çok yüksek. Bundan sonraki süreçte zaten bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Özellikle para konularınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Özellikle bir evrak imzalayacaksanız buna okumadan imzalamayın. Bir sözleşme, bir işe girme. Bununla alakalı dediğim gibi bir güzel bir kutlama yaşamak istediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ama diyor ki geçirenler de olacak ama bazı arkadaşlarımızı özellikle uyarıyorum. Evrak işinde, özellikle iş konularında, işe başlama durumlarında, para alma verme dengesinde mesela bir beklentiniz vardır. İmza atarken o parayı aldığınızda mesela bir sözleşmede olsun, bir makbuzda olsun, buna dikkat edin arkadaşlar. Bu sizi bir soruna, bir sıkıntıya, maddi anlamda bir kayıba gitme durumu çok çok yüksek olmuş olacak olabilir. Bazı arkadaşlarımız da bazı konularla alakalı ikilemleri var. Yani bu hayatıyla alakalı acaba ben ne yapıyorum, ne ediyorum? Benim bundan sonraki sürecim ne olacak? Aslında dediğim gibi tılsımlar para konularını simgeler. Para konularında bir büyümeyi de simgeler ama özel konularda bir gerginlik, bir memnuniyetsiz, bir üzüntü durumu olabilirler. Yani Dediğim gibi manevi olarak bir üzüntü yaşayabilirsiniz ya da yaşıyorsanız, bir kaybınız olmuşsa işte bir ölümdür, bir yakınınızın, birinci derece akrabalarınızın kaybıdır. Biraz daha kendinizi bazı şeylerde bırakmış olabilirsiniz. Böyle bir durum varsa Allah rahmet eylesin diliyorum. Bununla alakalı bir üzerinizden atamama gibi bir durumlarınız olabilir diyor. Buna dikkat edin diyor. Bazı şeyler bir bitişler, bir başlangıçlardır. Hayat devam ediyor diyor. Mecburen hayata tutunmamız lazım diyor. Hayallerinize göre adım atın diyor. Dualarınızı, dileklerinizi eksik etmeyin diyor. Buna göre hayırlarınızı yapın, yolunuza bakın diyor. Normalde dediğim gibi böyle bir kayıp yaşadıysanız yaşayabilirsiniz. Özellikle üçlü vadelerden beri rahatsızlık geçiren, hastalık geçiren bir kişinin de kaybını yani Allah bile en iyisi bilir ama alma gibi durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet. Burayla uyumlanan arkadaşlarımız. Şimdi burayla uyumlanan arkadaşımız duygularla alakalı güzel, ilahiye çok güzel dualar ediyorsunuz. Yani şükür enerjisi çalışan çok o kadar arkadaşımız var ki ama bazı arkadaşlarımız neden ben dediği durumlar, yapmayın bunu diyor. Bu neden ben dediğiniz durumlarda bir kalp kırıklığı yaşarsınız. Ve geçmişte size yapılanları iade etmeniz gerekiyor. Yani bir hırstır, bir öfkedir diyor. Senin diyor şeyini ilahiye bırak diyor. Sana yapılanları ilahiye bırak. İlahi onu görüyor. Kimin ak kara olduğunu görüyor. Sen Allah'a de ki Rabbim sana bıraktım, gerisi sana Allah'a kalmış diyor. Ondan sonra sürecini gör diyor. Zaten bir kaybın olmuşsa bununla alakalı güzel bir döngü olacak. Duygunla alakalı birisi senden işte dediğim gibi seviyorum işte ilişkilerle alakalı seni yanlış yönlendirmişse diyor. Bununla alakalı da sen daha iyisine yöneleceksin. Bundan daha iyisine adım atacaksın. Özellikle bu hafta enerjisi karma olanlar, bu genel bir açılım olduğu için üstünüze düşenler alın arkadaşlar. Daha iyi bir insanla, daha iyi bir hayat arkadaşıyla önümüzdeki ikili vadelerden sonra ya tanışma ya dediğim gibi kalabalık bir ortamda yan yana gelip böyle bir ilerleme durumu söz konusu. Ama diyor geçmişte yaptığın ilişkilerde, mesela geçmişte ikili ilişkilerde bu ister sevgili olun, ister eş olun, ister genel olarak dost, arkadaş, aile ilişkileri olsun diyor. Sorumluluk aldığınızda diyor bunu verici olarak vermeyin diyor. Mesela ben ilişkilerimde her şeyi elimin altına sokuyorum. Ben her şeyi ben yaparım. İşte sen üzülme ben yaparım demeyin diyor. Burada herkes sorumluluğu bilecek. Alma verme dengesini korumanız lazım arkadaşlar. Alma verme dengesini koruduğunuz süre içinde mutluluğu bir adım kadar size yakın olduğunu siz göreceksiniz. Ama bunun için dediğim gibi bazı arkadaşlarımız bu konuyla alakalı biraz halen daha bir bitirmemiş enerji, yani yapılıyor yapılıyor yine aynı, herkese öyle davranmayın. Yani size zamanda siz yapmışsınızdır. Ben sana işte çok seni sevdim, sana değer verdim.
İşte sonra ilişkiler bitince biraz pişmanlık yaşıyorsunuz, üzüntü yaşıyorsunuz. Yani sonra yine ikinci insana da aynısını yapıyorsunuz. Bunu yapmayın diyor. Yani siz ne kadar değer veriyorsanız o da size o kadar değer versin ki çok bir şekilde güzel ilerleme olsun. Burayla uyumlanan arkadaşlar devlet kurumundan bir haber bekliyorsa olumludur. Ama dediğim gibi kendinizi böyle boşlukta hissetmeyin. Yani işte olacak mı olmayacak mı bir keskin olun diyor ve dediğim gibi bu işin ucunu da bırakmayın diyor. Eğer ki beklentiniz böyle bir durum içindeyse diyor bu haber size gelecek diyor ve güçlü bir şekilde gelecek. Atama olabilir. Dediğim gibi yurt dışı bağlantılı olabilir. Ayrıca dediğim gibi devlet kurumunda bir iş olabilir. Kurumsal bir iş olabilir. Bununla alakalı eğer düşünüyorsanız evrak işi olabilir. Bununla alakalı keskin olursanız şu olaydan çıkarsanız dediğim gibi arkası bir vakitlerde önümüzdeki bir ay içinde güzel bir haber alma gibi durumunuz söz konusu arkadaşlar. Bir miktar denize bu hafta özellikle para geçme durumu olabilir. Burayla uyumlanan arkadaşlarımız arkadaşlar. Açılımımız bu kadardı. Bir dahaki açılımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.